Hemşeri olan ünlüler.
İkisi Rizeli.
Hafsanur Sancaktutan, Sinem Kobal, Cansu Dere.
Sence? Bence Sinem ve Hafsanur.
Yani
Çabuk çok düşünme.
Cansu'yla Sinem diyorum.
Diyorsun bakalım. Sinem'le Hafsa'ymış.
Sen bildin.
Ben bildim. İkisi Adanalı. Kıvanç'ın Adanalı olduğunu biliyorum. Müslüm Gürses'in Adanalı olduğunu da biliyorum. Kıvanç'la Müslüm Gürses. Böyleymiş.
Evet, biliyor.
Teşekkürler. <laughs> İkisi Sivaslı. Hadise, Melis Sezen, Dilan Çiçek Deniz.
Hadise, Melis Sezen, Dilan Deniz.
Sence?
Hadise ile Melis Sezen.
Bence Dilan ve Hadise.
Hadi bakalım.
Melis İzmirli havası veriyor bana.
Ya yemin ediyorum bakmış bu.
<laughs> Yemin ederim bakmadım.
Hadi bakalım bunu da bil.
Gaziantep'li.
Gaziantep.
Hazal Kaya, Taner Ölmez, Burak Özçivit. Hazal Antepli miydi ya? Söylediğini duymadım daha önce. O yüzden evet.
Burak'la Taner herhalde.
Yo, Hazal Kaya, Burak Özçivit Anteplilermiş.
Azam. Vay be.
İkisi Balıkesir.
Balıkesir. Afra Saraçoğlu, Hande Erçel, Cemre Baysel.
Hiç bilmiyorum. Hande'nin işte bir yerden İstanbul'a geldiğini biliyorum ama nereden bilmiyorum.
Hande ile Cemre sanki.
Evet, Hande ile Cemre olabilir.
Bakalım. Afra ile Hande.
Hande ile Afra. Evet, Balıkesirlilermiş.
Hiç başarılı değiliz. Diyarbakırlı. Özge.
Mehmet Yılmaz Ak kesin Diyarbakırlıdır. <laughs> Sen diğerine söyleyebilirsin. Özge mi Buğra mı Diyarbakırlı diyorsun.
Özge Özpirinççi. Yani evet.
Aa doğru. Doğru tahmin etmişiz. Bitti.